Selamlar. Nasılsın, iyi misin? Keyfin yerinde mi? Haftanın ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Normalde Premium Live Event'lerden sonra pazar günü olan haftalık gündem sohbetleri pazartesiye çekiyordum. Ancak bu haftalık es geçme kararı aldım. Çünkü e, çok vaktim yok bazı şeyler için. E, o yüzden bence şu an konuşulması, yani en çok konuşulması gereken konunun bu olduğunu düşündüğümden haftanın girişini Roman Reigns kime gidecek? Roman Reigns ya da mesela WrestleMania'da hangi maçlar? Şu an iki tane konu üzerine değineceğim. Çünkü bir tane görsel buldum. Yayında birebir bahsettiğim dört tane maç bekliyorum benim. Hepsinin görselini yapmışlar. <laughs> O yüzden o da tam denk geldi internette. <clears throat> Onun üzerine de konuşacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle ee, bir kere daha teşekkür edeceğim. Öyle ya da böyle yılın ilk Premium Live Event olan Royal Rumble'da gerçekten güzel şeyler yaptık sizlerle. O süreçte erken saat şovlarında. Ocak ayımız ya benim en yoğun aylarımdan bir tanesiydi. Güzel girdik, güzel bitirdik. O yüzden tekrardan teşekkür ederim. Royal Rumble'da ne oldu? Roman Reigns Royal Rumble'ı kazandı. Bundan sonra artık önümüze bakacağız, değil mi şimdi? Ya bu bugünkü Raw muhtemelen iyi bir Raw olacağını umuyorum. Philadelphia'da e, buradan yola çıkarak yine bir şeyler de olabilir. Yine genelde hani konuşabilirim. Şu an çünkü çok şey geliyor aklıma. Çünkü insanlar mesela Jericho bekliyordu, anladın mı? Jericho Şubat ayında Jericho'nun bir turnesi var fazıyla. <coughs> Benim beklentim şuydu. Jericho Rumble'da bir kendini gösterir. Çünkü yani geleceği çok konuşuluyor yani artık. Adamın geleceği çok konuşuluyor. Rumble'da kendini gösterir. Sonra bir şey gelmez. Turnesini bitirir. Ondan sonra da artık ne zaman dönecekse ana kadroda, ne zaman bir şey yapacaksa o zaman gelir diye bekliyordum. Ama şu an benim gördüğüm kadarıyla valla WrestleMania'ya gidilen süreçte Chamber'da ya da Chamber'dan sonra sanki Jericho'nun dönecekse eğer bir dönüşü mümkün gibi geliyor bana. Onun dışında çok mümkün gelmiyor. Valla gündemimizde aslında başka konuşacak çok konular var. Gunther var. Ee, A J Styles yine, hani aslında bunlar hep değindik inceleme videosunda, orada burada yayında değindik. Ama artık böyle bazıları tekil videoyu hak ediyor çünkü konuşulması gereken konular. Ben bir Raw'ı da izleyelim, ondan sonra bu haftam komple şekillenecek benim. Eski rutinime geri dönüyorum. <laughs> Bir süredir çünkü erken saat yayınlarıyla haftalık şovlarda çok değişik şeyler yaşadık. Şu andan itibaren artık tekrardan Road to WrestleMania sürecine girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Hah, bir de şunu söyleyeyim. W W E iki K yirmi altı ile ilgili çok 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 kişi işte abi video gelmeyecek mi? Ya video çekerim. En son geçen sene şey videosu çekmişim değil mi oyun çıkacağı zaman? İşte dört bin beş yüz liraya oyun alınır mı falan diye. Şimdi artık bu altı bin lira falan çıktı. Ee, yani Benim şu anki gündemde ilgimi çeken şeyler daha farklı. O yüzden oyun içeriğini biraz daha bekletebilirim bence. E, çünkü zaten oyun çıktığı zaman ya zaten alacağım. Erken erişim falan, bunları oynayacağız, değineceğiz onlara. Gireceğiz yani. Yine My Rise'ı kariyer modunu oynayacağım. Showcase falan ama canımı sıkan bazı şeyler var. Kero'nun da bu konuda çok videosu var. Kero'nun ya üç dört tane videosu var. Topla zaten bir buçuk saatlik falan <laughs> video var. O, oraya falan da hani izlediklerim var. Yarısını izledim, yarısını daha henüz izlemedim. Fikir edinir gibi oldum. Bakacağız. Onları da konuşacağız. Şimdi gelelim asıl konumuza. Roman Reigns ne yapacak? Şimdi öncelikle Roman neden Rumble aldı? Bunu bir tam netleştirelim. Çünkü gördüğüm kadarıyla hani insanlar hani çok sevenler var, tepki gösterenler var. Şimdi seven niye seviyor, tepki gösteren niye tepki gösteriyor? Benim algıladığım kadarıyla şu an ben hiç globale falan bakmıyorum, size bakıyorum. Ben buranın Türk izleyici kitlesinin fikrini şöyle anladım. Roman'a neden sevindiler? Bir, yani Roman Reigns başta büyük güreşçi. Roman fan olmak dışında da Roman'a neden hani pozitif bakan insanlar var ki ben de pozitif bakanlara yakınım. WrestleMania'ya gidilen süreçte e, genelde insanlar şey bekliyor değil mi? Büyük maçlar olsun, büyük adamlar yer alsın. Şimdi bu her zaman geçerli olması gereken bir şey değil benim gözümde. Çünkü ya da büyük adam yaratmak bence bazen daha değerlidir. Roman Reigns zaten devrin adam olduğu için onu şu an kemere gitmesi kadar doğal bir şey yok bence. Ama işte insanların kızdığı şeylerden bir tanesi nedir? Bu adam part-timer. Roman Reigns aktif şekilde ana kadroda olan bir isim değil. Part-timer olduğu için e, sürekli gelmeyeceği endişesi ki ben hala bunu. Mesela ben şu an bugün Raw'da Roman olacağını, olup olmayacağını bilmiyorum. Şüpheli. Bence olmama ihtimali daha yüksek. Yani bekler, bekler, bekler. Sonra işte hani kime gideceğini söyler falan. Ben şu an Roman'ın atıyorum C M Punk şimdi bu, bunu aslında hani kime gideceği gider de en yakın örnek bu olduğu için birazdan bunun üzerine konuşacağız. O yüzden görseli bunu aldım. Yani arkadaşlar samimi olayım, ben de Roman'ın çok aktif e, şekilde olacağını düşünmüyorum bu süreçte. Kendisinin bir eleştirisi vardı. Yaratıcılık konusunda şirket sıkıntı yaşıyor diye. E, bu bence çok doğru ama burada yaratıcılık konusunda sıkıntı yaşıyordan kastın kendinin reklamını yapmaksa eğer bu bence rezil bir şey. <laughs> Anladın mı? Ha ama kesinlikle Roman, evet sana en çok rating getirecek adam Roman'dır. Öyle ya da böyle. Yani Roman özellikle Head of Table sürecinden sonra, yani ana kemerde bittikten sonra Roman'ın booking'inde çok büyük sıkıntı var. İşte Solo Sikoa ve diğer işte Bloodline iki sıfırla bir şeyler yaptı. Ee, işte onunla bununla takım oldu, bilmem ne oldu, War Games maçı falan derken yani WrestleMania kırk sonrası Roman'ı izlemek gerçekten birazcık eziyet geldi bana. Çünkü öncesinde biz çok güzel şeyler izlediğimiz için olmuyor bir yere kadar. Ve onun bir gün ana kemere tekrardan oynaması gerekiyordu ve şu an o yola girdik aslında.
Roman'ın kazanma sebebi rating getirme hamlesidir. Sonuçta öyle ya da böyle bilet sattıracak ve iki yıl üst üste WrestleMania'da maç yapıyorsan, şey, WrestleMania, şey, Vegas'ta yapıyorsan WrestleMania'yı, orada böyle bir maç olmak zorundaydı. Bak şu an tamamen ben şu, şu gözle bakıyorum. Şirketin algısı bu. Ben bunu onaylıyorum demiyorum. Bunu özellikle söylüyorum çünkü bazı arkadaşlarım bunu yanlış anladığını gördüm son yayınlarda falan. Bu şirketin algısı. Ben bu kadar para oldu, mar oldu, bilmem ne oldu falan Vegas'ta tekrardan bu şovu yapacaksam eğer oraya daha büyük maçlar koyarım gibi. Şimdi bu taraf büyük maç gibi geliyor. Öteki taraf daha farklı. Drew McIntyre, yani oraya Cody Jacob'u falan yazıyorsunuz. Şimdi onlara da değiniriz. Yani ben Roman'ın karar olarak, ya Roman'ın özelinde bakarsam Roman Reigns gibi bir kariyerin her ne olursa olsun Rumble'ı ikinci defa almasını hak ettiğini düşünüyorum ben. Böyle bir kariyerin. Ve bu da bana artık son ihtimal gibi geliyordu. O yüzden Rumble'ı Roman'ın kazanma ihtimali bak hiç ortada olmamasına rağmen mantık çerçevesinde düşündüğüm zaman Rumble'ı Roman kazanır diyorum. Neden? Çünkü WrestleMania'ya gidiyor ve büyük bir maç eğer alacaksan Roman da kariyerinde sadece bir Rumble. Bakın bu, bu Roman gibi bir kariyerin bir Rumble alması bence garip. Ha tabii şeyler de var. Jericho'nun hiç olmaması, Kane'in almaması, ne bileyim Rock gibi bir kariyerin bir tane olması. Gitmeseydi zaten Rock muhtemelen şu an üç değil belki dörttü de. <laughs> Yani onu da söyleyeyim. Stone Cold'un rekoru ondaydı bence. Gitmese o, o oralara oynarlardı. Ama Roman bence Rumble hak etme olarak evet, kariyer olarak ama son dönemlerde part time olduğu için maalesef ama maalesef bana da eskisi kadar heyecan vermiyor. Büyük güreşe gideceksen, büyük bir maça gideceksen Roman okey. Ama dediğim gibi ben part-timer herhangi birinin her ne olursa olsun en büyük ana olayda olmasını artık garipsemeye başladım. Çünkü bu e, uzun zamandır var. W W E'nin hani başında bu on yıllık bir beladır belki de. Tamam bir oldu, iki oldu, kişi bazlı hadi sevdim Brock Lesnar, Roman okey de. Bu bundan sonra Brock Lesnar Roman dışına buralardan da çıktığı zaman bak Cena'nın son süreci bambaşka bir şey. O zaten ben gelip güreşeceğim dedi falan ayrı. Ama bu part-timer olayları e, dönüp dolaşıp sadece hani biri o zaman yatıyor, geliyor Rumble alıyor, sonra WrestleMania gidiyor ya dönmesin artık. Bu adam Roman diye hadi insanların çoğu Roman zaten yapar diyebiliyor. O yüzden yarın öbür gün bu bir gelenek haline gelmemesi lazım. Cody Rhodes şu an şirketin zirvesindeki isimlerden bir tanesi değil mi? Şimdi ileride bundan iki yıl sonra bu adam da böyle part-timer, ben gideyim beş ay sonra geleyim buna falan dönerse ki dönme ihtimali yüksek. İşte güreşin buradaki ruhunu öldürüyorsunuz siz artık. Bu yanlış. Çünkü benim bildiğim, benim Vince'ten hatta Triple H'ten öğrendiğim bu kadar uzun süredir yirmi yıllık bir W W E izleyicisi olarak Bir adam şampiyon olsa daha çok çalışır. Bunu bizzat Triple H'in ağzından ben yıllarca du-, dinledim yani. Eskiden. Güreşçi dönemlerinde falan. Yani burada şampiyon olursanız ailenizi daha çok geride bırakırsınız diye bu adamın ağzından dinledim ben. Ki Stephanie eşi olmasına rağmen şey diyordu yani, bunu birine örnek verirken. Çocuğunun doğum günü olur, sen onu göremeyeceksin diyordu. Önemli bir şey olur. Hastane durumu olur. Şova girmek zorunda kalırsın. Şovdan çıkıp oraya gitmek, gitmen gerekir falan diye. Ben bunları hep duydum. E böyle bir hani gelenekten gelen bir şirket varken bu part-timer'lar falan artık dünyada işte bu her şey evrilir ya bir yerde. W W E'nin de böyle bir şey evrilmesi beni çok rahatsız ediyor. Çünkü tamamen buna karşı bir politikası olan şirketti. Ve eleştirildi. Vince yıllarca eleştirildi. Bu kadar çok insan çalıştırılır mı diye. Çünkü siz zannediyorsunuz ki bazı kişiler işte Raw'da maça çıkıyor, sonra haftaya bir daha Raw'a gidiyor. Hayır. Arada bir sürü live eventler var, turneler var. Sirk gibi geziyorlar oğlum. Oraya gidiyor, buraya gidiyor. Ha günümüzde artık, e, işte sürekli en büyük adamlar gitmiyor oralara tabii. Ama ne oluyor? Eskiden öyle değildi. Eski Hulk Hogan dediğiniz adam mesela haftada dört kere beş kere bir şehir değiştiriyordu mesela. Gidiyordu sirk gibi. Hulk Hogan'la sallıyorum şu an işte Sergeant Slaughter'ın maçı olacak. O maçın provasını giderlerdi mesela aylarca live eventlerde her yerde yaparlardı. otuz günün yirmi günü maç yapıyordu adam. yirmi günü yirmi beş günü şehirde geziyordu. Her günü bir şehirde aynı şeyi oynuyordu. Anladın mı? Bir nevi sirk gibi yani. Turneye çıkıyordu. Tiyatro gibi düşünün. Sürekli ay-, işte oynuyor ya şey. Buydu. Olay buydu zaten orada. Abi buralardan buralara gelmek çok garip geliyor bana yani. Şimdi Roman Reigns'in, e, yolu. Ben başından beri Roman eğer alırsa Royal Rumble'ı C M Punk'a gitmesinin hani ha, hali hazırda elinde bir hikaye de var değil mi? İşte Punk'la böyle bir zıtlaşması, sonra işte saygı duyması, odur budur. Ki geçen sene WrestleMania'da zaten Seth Punk Roman maça gidildi. C M Punk'la Roman'a ihanet eden bir Heyman vardı. Ee, onun ötesinde Roman hiçbir zaman ne Cody'ye o kadar yakın davrandı ne C M Punk'a. Ee, bir sürü şey vardı abi. Sıkıntı oldu. Sonra bu süreçte böyle dedi kemer bende iyi durur falan yapması. Oradan zaten benim buraya geldi. Tamam, bu Roman yarın öbür gün bir şey olursa kemere gidecek. E, Rumble yaklaşırken favorilerden biri olduysa bence alır. Buradan da WrestleMania'ya gider. Hatta şu maçta bence kemeri bile alabilir yani. Onu söyleyeyim. Hatta şunu söyleyeyim. Ben şu maçta Roman'ın kemeri almasının World Heavyweight kemeri açısından hayırlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Seth Rollins bence World Heavyweight şampiyonluğu olarak en böyle elle tutulur şeyler yapan kişiydi. Ama World Heavyweight şampiyon, bak C M Punk'ı geçtiğinde bile C M Punk'ı doğru düzgün kullanmadığın için bana hala ikinci kemer gibi hissettiriyor. Bana öyle hissettiriyor. Yani var mı aranızda Evet, gerçekten World Heavyweight böyle The, The Undisputed W W E şampiyonluk kemeriyle aynı gibi hissettiğini düşünen gelmiyor. Ha, tabii ki de ikisi statü gereği ana kemer aynı seviyede. Ama artık bu seviyeye uygun şeyler yapılsın. Bunu Roman'la sağlayacaksan sağla. Yani Roman'ı burada bir araç gibi kullanmak gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü neden? Ya bu sadece benim bakış açım olur. Tamam, bana göre o kemer yükselecek ve Roman'a ihtiyacı var diye. Ama burada baktığın zaman şirketin bakış açısı öyle değil. Şirket şöyle, Roman zaten iyi adam, biz hadi buna bir kemer verelim. Ben daha farklı bakış açısıyla da bakabiliyorum şu an olaya. Bu kemerin Roman'a şu an ihtiyacı var mı? Var. Ama ben ne diyordum? Bu kemerin C M Punk'a ihtiyacı da var diyordum. Abi böyle part-timer falan takılacaksan şu an Roman da eh, olmaz o iş. Ne olursa olsun bence gerekiyor artık bazı şeyler. Bazı değişimler gerekiyor. Ki Roman bu değişimleri e, yaşayacak kişi değildir bence. Roman Reigns bundan sonra ben belki de bak bir şey diyeceğim size. Ben Roman Reigns'in son ana kemeri olabilir gibi geliyor bana. Tabii böyle ileride Cena gibi mesela. Cena'nın on beş ile on altısı arasındaki yıllara bir bakın. Ben Roman'da böyle bir şey de görebileceğimizi düşünüyorum. Özellikle artık bu son bir iki yılda Roman Reigns'in artık iyice part-timer, işte filmdir, odur, farklı projelere yönlendiği bir e, bence senaryo izleyeceğiz. Onu da söyleyeyim ya, hayat senaryosu. Kaderini o, o noktaya gidiyor çünkü Rock'ın kuzeni olduğu için bir şekilde ekmek yiyecek yani. Hani ben öyle düşünüyorum. Yiyecek bu ekmeğini. E, ara ara gelecek yine W W E'ye. Tabii bu yaşanacaktır bence. Ama ben gerçek manada uzun bir ara verilip ileride kemer alabilir bilmiyorum ama bu kemere giderse Roman Reigns'in uzun bir süre sonra uzun bir süre daha izlemeyeceğimizi düşünüyorum ben bir Tyler Rane'in yani. Yani. Ya öteki tarafta bir dakika şimdi. C M Punk var burada, okey de. E diğer tarafta Drew McIntyre varken Roman acaba Drew McIntyre'a gider mi? Şimdi bunu da konuşmamız gerekiyor. Yani daha önce çok maç yaptılar. Drew McIntyre, Roman Reigns bu mesela e, izledik yani. Ama şu an mevcut durumda bak, hatta şu mantıkla bakarsan, düz mantıkla abi Roman face mi face, Drew McIntyre heel, tamam oraya da gider diyebilirsiniz ama ben bunun çok e, iyi olan tarafın, daha çok rating getirecek tarafın bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? Öteki tarafta şöyle bir şey var. Harun ikizleri paylaşmış bu arada, iyi olmuş. Ee, şimdi burada yapay zeka görsellerini hiç sevmesem de yapa- yapacak bir şey yok şu an. Ee, böyle göstereyim size. Şimdi tahmin edilen maçlar. Bu arada ben bu dört maçı e, direkt bekliyorum. Stephanie Vaquer belki Raquel Rodriguez olur. Onu da söyleyeyim. Ee, hatta bugün maçları var. Raquel'le şeyin, Stephanie Vaquer'in. Onu da göreceğiz. Şampiyonluk maçı. Orada bir Liv Morgan faktörü etkileyebilir. Liv Stephanie Vaquer mi olur? Liv Raquel Rodriguez mi olur bilmiyorum. Bu olacaktır. Brock Lesnar Oba Femi çok olası gibi geliyor bana. Gunther e, başka bir yola girmezse. Şu Gunther'ın Brock Lesnar'a karşı yapacağı maçı çoğu insan şey olarak bekliyor şu an. Emeklilik maçı olarak bekliyor. O da bence başka bir videonun konusudur. Onu da söyleyelim. Sırada kim var diye çünkü Gunther için.
Bence on, onunla ilgili bundan bahsetmemiz bile iyi bir şey. Yani olması gereken bir şey. Brock Lesnar Hall of Fame okey. Şimdi öteki taraf var bir de işte. Şimdi burada Drew McIntyre, Jacob Fatu, Cody Rhodes. İsimlerin yeri karışmış bu arada, şu an fark ettim. Ee, yani bir de niye Cody en başta? Drew McIntyre şampiyon olarak bence orada olması lazımdı. Çok buraya gidiyor gibi değil miyiz? Cody Rhodes kesinlikle öyle ya da böyle bir şekilde ana kemer oynayacaktır. Öteki tarafta bence Roman C M Punk çok olası. Jacob'ı da bu potaya attıkları için bence Cody, Drew, Jacob maçı çok muhtemel. Ancak kafamda farklı bir şey var mesela. Benim gönlüm ne ister? Bunu hep sorduğunuz zaman ben Randy Orton istiyorum. Randy Orton'u bir şekilde buraya yaz. Bak şimdi önümüzde Chamber var bu arada. Chamber'ın kazananı buraya oynayacak. Bu çok belli. Hani kemer maçı falan yapmayacaksanız eğer, bir şekilde contender'lık maçı yapacaksanız buraya oynayacak. Cody Rhodes'un Chamber alma ihtimali çok yüksek bence artık. İşte oradan farklı bir şey yapıp Randy Orton'a belki verebilirsiniz. Bron Breakker hani alır diyordunuz ama ben şu an artık Roman C M Punk'ı kapatıyor gibi geliyor bana. E Bron Breakker ne olacak? Yarın öbür gün Seth Rollins geldiği zaman biz Seth Rollins Bron Breakker maçı izleyebiliriz gibi geliyor bana. Ama bu, burada işler daha farklı şu an burada. Ben Randy Orton'un kazandığı, mesela Jacob yerine Randy Orton Drew McIntyre maçı. Hadi tamam. Ama Randy Orton Cody Rhodes Drew McIntyre maçı da çok olası. Cody'nin ben kemerden uzak kalacağını zannetmiyorum bu WrestleMania'da. Senin şu an top babyface star'ın oradaysa sen bunu yaparsın. Ama öyle bir triple threat maçtan Randy Orton'un kazandığı bir hikayeyi izlemeyi de çok isterim. Bunu söyleyeyim. Yani benim e, Jacob, Drew, Cody Rhodes çok kokuyor aslında. Şimdiden kokusu geliyor buraya yani. Ama ben olsam Randy Orton'u bir şekilde bu maça sokardım. Bak bu tamamen benim isteğim. Şu anki Randy bunu hiç hissettirmiyor. Bak oğlum dün canlı yayında söyledim, içim acıdı biliyor musunuz? Burada da söyleyeyim de kalıcı olsun bari. Arkadaşlar bu underdog hikayesi, underdog diyoruz ya hani işte Sami'nin underdog hikayesi olur mu, alır mı bir gün kemeri falan diye. Farkında mısınız bilmiyorum. Yarın öbür gün bu maç Randy'nin de dahil olduğu bir maç olursa, Randy kemer alırsa bize underdog gibi hissettirecek. Çünkü adam uzun süredir oralarda değil. Adam uzun süredir on beşin peşinde. Uzun süredir şampiyon olamıyor bu adam. Ana şampiyon olamıyor. Yemin ediyorum size Randy Orton underdog gibi hissettiriyor ya. Artık ne zaman alacak bunu? Alsın artık falan diye. Onun bu underdogları hissettiğimiz bir şeydi bizim. Randy Orton gibi bir adama olamaz bu. Şu adamı bir rayına sokun. Yaşı ilerliyor. Kariyerin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Randy Orton'u gerçekten çok istiyorum şampiyon görmeyi bir kere daha. Çünkü o adam on beşi de hak ediyor. Kariyer olarak. Demin nasıl bahsettik? Roman ikinci bir Rumble hak ediyor bu kariyer diye. Randy Orton on beş değil on altıyı da hak ediyor yani. Onu da söyleyeyim de. <laughs> O yüzden.
Yapsınlar bunları ya. Bilmiyorum. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu da haftaya giriş videomuz olsun. Keyifli bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdiden artık normal rutinimize dönüyoruz. Niye bunu söylüyorum? Chamber Amerika'da. WrestleMania Amerika'da. Sonrasında Backlash Amerika'da. Yani uzun bir süre erken saat şovları olmayacak. O yüzden erken saat şovlarını tükettik. Güzeldi. Prime time'da W W E izlemek keyifliydi. Ama şimdi artık özümüze geri dönüyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Lanet Amerikan seyircisine geri dönüyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.